O bu ne lan? Çok fazla ses var. Hayır. Müslüm Gürses'e benzedim. <laughs> Vaa! İbo Show. <laughs> Ne? Aldın mı? Ne oluyor şimdi yani ben buna vursam? Bir şey unuttuk girişi. Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Ve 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 bin abone ya da on bin abone olalım. Please please abone olun. Like ve abone olun arkadaşlar. Günlük iki video atıyorum. Yani altı yılda kaç videom olacakmış biliyorsunuz mu benim? üç bin altı yüz altı yıl pardon altı yılda üç bin altı yüz videom olacak. PewDiePie'yi geçeceğim. PewDiePie'nin şu anda bayağı bir videosu var. Her gün yedi yüz video yollarsam. <gasps> Ananı sikeyim, ben bir şey unuttum. Like abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçiyoruz. Benim param kaç? Ha, <gasps> video programı buradamış. Aa, yüz iki param olmuş. Ee, bunlar kaç veriyor? Ne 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 ne. Oğlum adamım vallahi güzel para ver. Ya ben şey olmak istiyordum ya. Ş- neydi o, bir tane yeşil bir yaratık vardı ya, cüceydi öyle. Star Wars hiç sevmediğim için mecburen ben de öyle çekeyim dedim yani. Çünkü e, çünkü altı yılda ha, bir bir de bir, de bir Minecraft, bir Roblox çekeceğim her gün.
Kanalımın ismi ne olsun arkadaşlar? Kanalımın ismini değiştireceğim. Evet. Kanalımın ismini ne değiştireceğim? Evet, değiştireceğim. Uhu. Hmm, ne olsun? Ne olsun? Yorumlara yazın ya da ben kendim kanalımın ismini değiştireyim işte. Vallahi kanalımın isminden fazla memnun kalmıyorum artık. Güzel bir kanal ismi bulmam gerekiyor. Hatta zaten onun için e, videoda yayınlayayım. Paralar paralar gelecek şimdi. Hı? Amına koyayım, nerede para? Lan bunu bozuk dropper mı? <gasps> Ne bu? Kral tacına? Aa, help me. Bu ne oluyor amına koyayım? Kim bakayım? Bu ne oğlum? Ha, Star Wars şapkası. Ya help me. Yardım edin. Oo, bin para zor, bin para zor lan, kim biriktirir lan bu devre bin para? Oo, her tarafta mı söylüyorum? Neyse şimdi aksiyona gidelim. Dun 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 çık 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 çık. Allah, bok gibi şarkı oldu. Dun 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 dun. Ha, asist. Dun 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 dun. Dünyayı kurtaracak. Dun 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 dun. Hızlı olmam
gerekiyor. Çünkü ben Star.
Oo, orada bir şey vardı.
Şimdi ona doğru gidiyorum.
Buna kim sesim bozuldu lan, çok kötü geldi. Buna koyayım. O dur. Şimdi bunu yapmam gerekiyor. Aa, bu arada ünlü olmak için videolar çekmiyorum. Arkadaşlar ele, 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 kanalımın içeriği ne olsun? Oyun oyun mu? Oyun mu? Yoksa oyun oyun mu? Skeç mi? Yoksa eleştiri mi? Yoksa film eleştirisi mi? Yoksa dındım vlog yazarı, vlog mu kanalımı açsam amına kodum. Size demedim arkadaşlar, kamerayı dedim. Kamerayı dedim. Vlog mu yazsam acaba? Kanalımın içeriği de siz belirleyin. İstediğiniz videoyu çekebilirsiniz. Mesela vlog mu dediniz, şu oyunu önerdiniz. Ee, tabi Gücü, tabletimin gücü yetiyorsa çekmeye karar verebilirim. Evet, tabletimi gösteririm zaten. İnceleme, inceleme videosu çekeyim amına koyayım. Oo, içerik buldum amına koyayım. Tabletimi inceleyeceğim. İçerik bulduk bile hamık. Oh, Star Wars'cuyum ben. O taştan asla korkmam. Dünyayı bu taş salgın yarattı. Ha, koronavirüsü sen yaptın biliyoruz. Dur şunu doldurup. Okey. Oğlum dur bir dakika, bunu yapmam gerekiyordu. Ben bir Star Wars'cuyum. Oğlum kimse yok ki oyunda amık. Bu ne lan? Star Wars'çu muyuz, veletçi miyiz belli. Aha, ha, ha, ha. Herkes aynı mı lan bu oyunda? Ha, herkes aynı. Aa, aynıymış lan. Brother, birader. Ha, Allah belanı versin, niye vuruyorsun kardeşim? Lan niye vurdu bu piç? Sen sen bittin, benim param bir sürü gitti oğlum. Bittin lan sen. Bittin lan sen. Bittin oğlum sen. Bu ne üretiyor? Ne ürettiği bilinmiyor ama ooo ne üretiyorlar lan bunlar böyle gidiyor. Bak diğer ooo çok güzel para veriyor ama. Şimdi neyi satabiliriz? O bin ooo bin yedi yüz elliye kılıç üretiyoruz. Şimdi mavi şeyle gitsin. Hop gitti mi? Gitti, hadi yat oğlum seni. Kılıç üret. Kılıç. Kılıç istiyoruz biz. Kılıç. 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 Lan oğlum bu nasıl bir bu? Hepsi bozuk makine oğlum ya. Niye ben bozuk makine mi aldım? Kendimi kazıklanmış gibi hissediyorum. Bozuk makine hepsi senin suçun var. Hepsi. Ama bu ne ya? <clears throat> Şerefsiz buraya da gelmiş. Bölgesinde kime sataştığı belli değil lan. Allah'ım. Ben ne anlattım hepiniz. Lan. Oo. Oo, şirketi büyüttük oğlum bize. Velet değiliz artık. <gasps> Bir tane yine mi geliyor bu velet? Aa, bu sefer ben öldüm. Beyinsiz. Salak. Sen buradan kaçmış. Lan benim silahım nerede? Oğlum hepsi senin suçun. Nerede lan? Aa, vuramıyorum. Lan bu nasıl bir şey ya? Adam beş kere dövdü beni. <gasps> Gidiyor bir de. İzin veremem.
<laughs> Şerefsiz çıktı içinden lan. Bu nasıl bir şey ya? Oo, kanal gelirleri. Oo, kanal geliri bastı hemen. Aa, ben para hala kazanmıyorum ya. Para kazanıp daha kaliteli videolar çekeceğim ya ben. Evet, daha kaliteli. Sadece telefon alacağım ve daha kaliteli videolar. Hem vlog, hem Minecraft, hem Roblox, hem hepsini çekerim işte oğlum. Aa, Subscribe on bir için <laughs> para biriktirme <laughs> kampanyası. Ne olur abone olun. Zaten daha kaliteli videolar çekerim ben onlara ama. <gasps> bin dokuz yüz doksan dokuz. Oo, güzel güzel. Kolay para kazanıyor. Woohoo! Çünkü bir sürü malzeme var lan. Bunlarla para kazanamazsam ben neyle kazanacağım lan ben ben, ben. Bekleniyordu. Çok güçlü bir makinaydı. Hadi üret. Hadi. Oğlum ben senin ağzına. Ama çok iyi para veriyor. Almıştı makineyi. Yakışır mı lan şimdi buraya? Ha? Sen sen ne üretiyorsun? Bu ne lan? Ne üretiyorsun oğlum? Pembe bir şey üretsene. Senin rengin ne? Ne üretiyor bu? Ha, rengi pembe, doğru, pembe bir şey üretmesi lazım çünkü. Yine gelmişti. Oğlum sen kimsin lan? Ha? Sen kim olduğunu zannediyorsun? Mal. Ha ha, çok kaçarsın. Kimse benim elimden kaçamaz. Gitti. Allah Allah, duvarlarımı geliştireyim mi onu? Sıçacağım çünkü. Ne yapacağım şimdi? Ha, tamam artık kolay yani. Amık böyle bir şey mi olur oğlum ya? Şu duvarı al şimdi, duvar büyüdü. Oğlum adam mısın lan sen? Okudum. Hadi yoğun götün. Hadi gel lan. Geliyorum oğlum. Sen bittin lan. Sen kimsin lan? Ee, ben kim olduğumu öğrendim. Lan adam benden güçlü lan. <laughs> Salak. Ha, beni salak zannetti. Ben salak mıyım be? Mal. Hiç kimse geldi lan buradan. Ben hiçbir yerden giremez. Çok yetenekli bir yer yaptım çünkü. Eee sen ne işe yarıyorsun? Lan aa cammış ya. Ayar şimdi. Aha buranın şeymiş. Tamam. Şimdi biz ekonomimizi Bu, lanet olasıca. Oha. O, be, be, e, Oğlum sen ne ara oraya gittin? Geber. Vuruyorum lan adamı. Oğlum adam bitti ki. <laughs> Cesetleri parçalarını bulacaklar neredeyse. Ha, gel. Ha! <laughs> Oğlum adam ol lan, anladın mı? Adamı camdan bile vururum ha ben. <laughs> Bu kadar basit yani. Oh, çok kolaydı yani. Yani oğlum bu kadar kolay bir şey amık yani yani moruk bu kadar. <gasps> Zombi zombi ise kabul edelim bari amık, bize de kabul etmek düşer. Çünkü ben niye kabul ettim şimdi, o beni dövmemişti. Evet dövmüştü. Davinder dövmüştü. Oğlum lan ben niye okuyamıyorum ha oğlum, İngilizce İngilizce bok gibi olduğu için olabilir. What is <laughs> Allah belanı. Nereden buraya oğlum? Oğlum yeteneğin nasıl bir yeteneğin var? Allah belanı versin. Oğlum bunu nasıl bir dürbün müsün ama? Bana kodum. Sen orada mı? Vallahi da sıkıyor ha. Sıkıyor vallahi. <laughs> Savunmaya geç. Oğlum ben vuramıyorum. O adam vuruyor. Yeteneğe bak. Hadi lan kim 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 büyük lan? Allah büyük tabii oğlum. Hadi lan sana. Gel kardeş. Hadi lan. Oğlum ben seni ben sana yardım edecektim. Ama sen bana arkamdan vurdun. Sana bir şey öğretme zamanı. Ha! Ha, öğretme. Sana bir şey öğretme zamanı geldi. Oğlum yani bu kadar basit bir şey amık ya amık oğlum. Şimdi ben gidip ee, şunları bir alayım ya. Ucuz eşyaları alayım bir. Lan oğlum bu nasıl bir şey ya? Oğlum makine de güçlü bir şey değil ki amık. Ama çok iyi para kazan. Aha her şey göz altına açıldı. Wow delish.
<laughs> Herkes olan bir söz. Şerefsizim. Oğlum ben bunu niye bunu alınca her burası de gelişiyor. Ha, tamam tutulmak için tamam tamam. Ee, çok önemliydi sanki. Yani aşırı önemliydi yani. Ben de biraz destek olayım bari. Aa, tamam alalım. Huh, oyun bu kadar. İkinci katta mı? E benim yani. İkinci katta mı? Aa, ikinci katta var. İkinci katta var. Bu nasıl bir şey lan? Oğlum oyun bitti. Burada bitti. Tamam tamam hadi ikinci kata çıkalım o zaman abi. Tamam. Em tamam tamam. Biz bunları bile A yedi bin beş yüz alabiliyoruz. Tamam bunu alabiliriz yani. Bu ya. Allah belanı versin kardeşim yani. Gerçekten hemen abi adam her şeyini kırmış ya. Sıçarım bak senin belana. Kardeşim bela bulma yani, tamam mı? Hani bela bulacak yer değil burası, anladın mı? Ha. Tamam bela bul bul ya. Bela bul be, bela. Ha, sen kimden bela buluyorsun ha? Bu bulmuş ya. Adam çok güçlü ya. Abi ne yapacağım ya? Bitirmem gerekiyor. Ben salak salak işlere kalkışıyorum, adam öldürüyorum. Atarım. Bu da çok zor oğlum. Star Wars. Star Wars yeteneğimi bitirdi. Ben daha şu cüce yeşil adamı alacaktım ya. Mınyamık. O burada ne var? Ama çok güzel Titan ha. Ya ben o, o beni oradan vuruyor, ben onu oradan vuramıyorum. Ne kadar yeteneksizim ha. Yeteneksiz <laughs> katılmam gerekiyor ama. Çünkü çok yetenekliyim. E bu muydu yani, biz bu kadar uzağa mı atmıyormuşuz? Ama Spider-Man'iz. Tamam artık bunu... <gasps> İpini! İpini! Sen ona çalışıyorsun değil mi? Ya, ben niye böyle gidiyorum her seferinde ya? Hemen o duvarı almalıyım. yirmi birim oldu. Hadi koş. Bakımı ye. Lan. Oğlum buradan mı sıkabiliriz? Ben niye böyle bir şey yaptım? Evet, en güzel makineyi aldık şimdi. Makine işine girmiyoruz. Kardeşim. Aynen makine işi bozuk yani.
E, bozuk olduğu için kardeşim yani günlük iki video atıyorum lan ben. Kazandığım emeğim bile boşuna gidiyor lan. Em em emeğimi görmüyorsunuz arkadaşlar. Ne olur emeğimi görün. Emeğim yok gibi hissediyorum ben ya. Her gün iki video amık ya. İki video bak. Kim yapıyor lan her gün iki video? Ha? Her gün bir video atanlar var. Her gün ben iki video atıyorum lan. Emeğimin karşılığı bu mu lan? Ha bu nasıl bir emek karşılığı lan? Emek karşılığı yok ki. YouTube sana sesleniyorum. Emek karşılığı yok burada. Acımasız burası. Acımasızsın YouTube. Allah belanı. Aa, aa biraderim gelmiş. Birader ne yapıyorsun ya? Ben de bunları alıyorum kardeş. Kardeş. Adam doğuruyor. Adam doğuruyor. Evet, gitti. Kimse beni umursamıyor. Kimse beni umursamıyor kardeşim. Kimse beni umursamıyor. Kimse beni umursamıyor amık. Oo, atladım. Dur bir dakika, şimdi buraya adam geçemiyor mu? Ha amık aşırı güzel. Sen de mi videoda oynamak istiyorsun? Arkadaşlar. Oğlum bak. Yani ben <laughs> makyaj kadını açsam daha büyük. Bak böyle bir şey olabilir. Oğlum şu makyaj kanalı açanlar beş milyon kazanırsa. Ama ama zor. Ben asla yapmam. Erkeklere yakıştı mı lan? Ha bu Allah belanı ver. Ha, ha ölmek istemiyorum. Ha, ha, ölmek istemiyorum dedim, öldürüyorlar. Öldürürsem bokunu yersin. <laughs> Şimdi adam oradan da... Ya ben şimdi ne yapabilirim yani? Adam oradan geçiyor. Her taraftan geçiyor ki adam lan. Adam Star Wars yapan ya bu oyunun yapımcısı. Sen ben kim orası çocuk? Şunu düzgün yap oğlum, adam buradan sıkıyor. Hapishanede gibi düştü mahpuslarına öğütlenen bol olsun. Aynı bunun gibi geliyor lan bana. Oğlum bak. Roblox çok güzel oyun lan. Minecraft da güzel. Minecraft, Minecraft. Oğlum bir gün bayağı ünlü olursam ne derim biliyor musun? Eski günlerimi tekrar açacağım halk. Her gün iki video atacağım. Yemin ediyorum. beş milyon da olsam, bir milyon da olsam, beş yüz milyon da olsam, her şey olsam yine de her gün iki video çekeceğim arkadaşlar. Yemin ediyorum. Ha. Ee, eğer yani arkadaşlar aralıksız çekeceğim. Aralıksız yani. Ama ha, ha, hafta Şey arkadaşlar, siz tatildeyken beni izleyeceksiniz değil mi? Yani okullar tatil olduğunda. Ya her cuma ben işte bo boş olacağım. Bir cuma boş olacağım. O da benim, benim ben, kusuruma bakmayın, ben cuma video atmayacağım. Şey arkadaşlar, çünkü cuma günü benim dinlenmem günüm olacak YouTube'da. Cuma günü video atmayacağım. Ondan sonraki gün video atacağım. Ondan sonraki gün her cuma video atmayacağım. Çünkü orada dinleneceğim. Cumaları dinleneceğim. Ondan sonra video atacağım. Her cuma mesela. Ee, cumaları dinleneceğim. Cuma dinleneceğim işte. Bir gün dinleneceğim. Oğlum ne istiyorsunuz ya? Hep bir gün dinleneceğim işte. Cuma günü dinleneceğim. Video keyfi. <laughs> Ondan sonra zaten paylaşırım ben yani. yüzde doksan video paylaşırım lan ben. Oğlum ben aralıksız video atarım. Yemin ediyorum. Sizin için video atıyorum lan ben. Ve ben şimdi takipçilerimi umursamazdım. Video atmazdım. Niye? E, umursamıyorum o zaman yani. Umursayan video atar her gün. Yani ben her gün video atıyorum. Takipçilerimi umursuyorum. Her gün iki tane video atıyorum. Yani demek ki sizi umursuyorum ama emeğimin karşılığını alamıyorum. Bir gün aşırı ünlü olacağım arkadaşlar. Biliyorum, ünlü olursam aşırı ünlü olacağım. Bu videoyu göstereceğim size arkadaşlar. Bu videoyu göstereceğim. Her gün iki video atacağım ama. Cuma günleri dinleneceğim ama. Tamam. yüz bir geçtiğimizde her cuma dinleneyim. Evet. Bu kararımız olsun. <laughs> Her cuma dinlenmeyeceğim. yüz bin geçtiğimizde. Dur. İnat yapmayın oğlum yani yüz bin geçtiğimde. Her yüz bini geçtiğimde flor almadık. Her yüz bini geç yüz bini geçtiğimde işte e, her cuma dinleneceğim. Cuma sadece cuma dinleneceğim. Cuma günü dinleneceğim bir gün. İşte dinlenme günüm cuma olacak. Ama oyun da yavaştan bitiyor oğlum ya. Oyun bitiyor zaten. Çok kolay bir oyunmuş. Ama Yudof, aa, Yudof doğru yalnız. Yudof nerede ya? Arkadaşlar ben emin ediyorum ünlü olmak umurumda mı? Birazcık umurumda ya. Ünlü olmak çok güzel. Arkadaşlar ünlü olmak çok güzel bence ya. Ama sizi e, arkadaşlar e, şöyle diyerseniz e, abi beni videodan paylaşır mısın? Paylaşırım tabii. Kanalımı söylerim. Tamam mı arkadaşlar? Kanalınızı söylerim. Her şeyi yaparım. Siz isterseniz e, e, videomda sizin kanalınızı paylaşırım. Evet, ünlü olduğumda da yaparım. Her seferinde yaparım bunu. Her şeyi de yaparım arkadaşlar. Mesela ben şu an e, video bir milyona ulaşsam, siz abi Kanalında tanıtır mısın derse, dersen ben tanıtırım. İstersen her gün tanıtırım eder, şu gün tanıtır mısın? Hadi. Aa dur, iki, e, birinin nikahı bu kadar kalkmadı lan bir oyunda. Her gün tanıtırım arkadaşım yani. İsterseniz tanıtırım yani. Ne olacak arkadaşlar? Canı, canı, ölecek miyim? Hayır, ölmeyeceğim. Tanıtırım. Oğlum bu nasıl bir yer lan? Abi bir, bir alalım ben video, bu video oh, bu video bitmeyecek kesinlikle. Çok uzun bir yol var önümde. Bu ne ya? Neyse, gigabyte kartı takayım kendime. Çünkü yapacak bir şey yok. Bu video otuz dakika olur büyük ihtimalle. Ben gigabyte kartını takabilirim. iki gigabyte bayağı iyi gider işte. Yani arkadaşlar yani her gün yirmi iki dakikalık, yirmi beş dakikalık otuz video atacağım. Ünlü olursam da devam edecek. Hayatımda yirmi dakika otuz dakika gidecek. Ama umurumda mı? Hayır. Para bir dakika oldu. Değer sizin için de. Çünkü değer abi, sizin için değer arkadaşlar. Ben böyle bir insanım. Huhu. Manzaraya bak lan, çok güzel lan. Star Wars'a gidesim geldi. Bak bir manzara var lan. Neresi manzara şimdi diyorum. Evet, bunun neresi ma? Oo dur dur. yüz yirmi bin. Bak yüz yirmi bin. Neresi gitsin. Aa benim kankim ne kadar parası varmış abi bak. Benim niye o kadar para? Ay ay komik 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 çok komik sanki, evet yok komik değil. Oğlum adam beni geçmiş lan. Oğlum çok pahalı istiyorlar ama. Oo buna yapmam gerekiyor. Uh. Oh, okuduk. Oh, dur bir dakika, ben buradan mı çalışacağım? Hayır ben çalışamam. Hayır oğlum ben, ben mi atacağım? Oo gidiyor gidiyor. Aman tanrım sen gidiyorsun. Uuu, Allah belanı versin, ben gitmek istemiyorum. Aa, aa. Gittik ama. Neyse çıkarız tekrardan. Arkadaşlar ben devam ederim. Video otuz dakika olacak. Ne yapacağım şimdi? otuz dakikayı da geçecek büyük ihtimalle. Kesinlikle yüzde doksan böyle olacak. otuz dakikayı da geçecek. Bu videoda ne yapacağım bilmiyorum ama ki oğlum bunu böyle şey amına koyayım, böyle şey. Arkadaşlar e, videoyu burada bitireyim bence. Bayağı ilerledim çünkü amık. Bayağı ilerledim, size de bilmem amık. Bu oyunu diyorum amık. Bu nasıl bir oyun? Arkadaşlar burada videomuzu bitirelim. Hadi gidelim bitirelim, dışarıda bitirelim. Arkadaşlar videoyu like ve abone olmayı unutmayın. Ama niye çıkamıyorum buradan? Videoyu like ve abone olmayı unutmayın. Dur lan, çok güzel yerde çıkayım. Ben niye dışarıda çekiyorum? Arkadaşlar like, like ve abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Her gün iki video atacağım. Bye bye. Uhu. Bye bye arkadaşlar. Görüşürüz. Like ve abone olmayı unutmayın. Bye bye. Uhu.